Hmm. Bakalım ne oluyor. Hı? Cole Palmer, Palmer çalımladı ve gol. Oy, çok fena atmadım ama. Aynen harbi çok fena attı. Hmm. Hey Richard, konuşacak halde misin? Ne var kanka? Şey, beni kurtardın, bizi kurtardığın için çok teşekkür ederim. Ha, rica ederim, bu benim işim. <laughs> Sana bir şaka yapabilir miyim? Hayır, yapma. Tamam. Ee, neden buradasın? Canım istiyor çünkü birazcık hava almak istiyorum. Neyse, sen diğerleriyle takılsana, ne işin var burada? Ben de sana bir, seni bir kontrol etmek için gelmiştim. Çok teşekkür ederim. Rica ederim, rica. Neyse, ben aşağı ineyim mi? Hadi in. İn hadi. Tamam. Şunu yapmasam olmaz. Lan yapma lan. Hayır. Ya şaka yapıyorum, şaka, tamam. Hadi o zaman ben gider. Aho. Ne maçı lan bu? Dur ben de izleyeyim. Uy, nasıl şut çıktı lan? Ne lan harbi. Oo, en sevdiğim takım. Evet. E, bizim komiserin, bizim başkomiserin bahsettiği yer galiba burası. Bir insanlar masum gözüküyor. Hmm. Bakalım bakalım ne var burada. Burası mağara gibiymiş lan. Bu kim lan? Bu kim lan böyle gitti?
<coughs> Merhabalar. Recep abi. Ne var? Ha dur benim ben hemen bir konuşayım. <laughs> Lan. Ya ne var kardeşim? Ne oldu? Merhabalar efendim. Size bir şey diyeceğim. De. Acaba beyefendi. Burada İlker diye bir tane adam var. Mısır adam. Mel, şey corn yani. O adamı siz sizin sizin arkadaşlarınızdan birisi mi öldürdü? Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? E neden ki? İlker denen adam aslında birazcık kötü huylu birisi. Çok kötü birisi. Ama onun dışında yani pek bir suç. Ha, anladım. Ama neyse. Şey, e, şu an artık o yaşıyor. Ne? Ne diyor lan bu? Nasıl yaşayabilir abi? Bekleyin, geliyorum.
Ay, geldim sonunda, çok şükür yarabbim. Neyse. Ha, yani suçsuz mu? Yani evet, sayılır suçsuz birisi. Ve o da galiba sizi öldürmüş. Aynen. Nasıl bu kadar can alabildiniz? Allah Allah. Haydi bismillah, ne olursunuz. Hey, o ses neydi? O ses de neydi öyle? Geldi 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 geldi. Yukarıdan geliyor ama. Beyefendi, evinize bakabilir miyim? Aslında hiç gerek yok. Hadi bakayım. Hı. Hı. Bu ne böyle? Hı. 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 Hı.
Hı. Gol, gol. İşte bu, yaşasın, yaşasın, gol. La sen kimsin? Hı hı, hı hı, hı. Hı. Hey, bana sıkmaya çalışan sen miydin? Hayır, ben kimim? Hey, bu çok ayıp ama. Beyefendi, eller yukarı, eller yukarı, silahlar aşağı, hadi. Eller yukarı, silahlar aşağı, hadi. Sıkarım, acımam. Ben sana ne diyorum oğlum? Ben sana ne diyorum lan? Ha? Ne diyorum ben sana? Bunu diyorsun. Bu çok büyük bir, bir ceza olacak. Ben öyle kolay kolay ölmem bro. Al bunu ya, yat şimdi. Au. İşte şimdi beni kızdırdı. Ne oldu?
Oğlum bak yeter artık ya. Nasıl sıkamıyorum? Ha? Ya oğlum. Ah. Yeter lan yeter. Hay. Wait, wait. Oğlum. Ne oldu lan? Ah Beracat ya, ne yaptın ya? Ah. Ah. Beyler, bu adam herkese bir şey söyler illa ki. Kur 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 tamam. Size polise şikayet, sizi şikayet edeceğim. Çok ağır ceza yiyeceksiniz. Ha, öyle mi diyorsun? Öyle diyorum aynen. Size çok ağır ceza vereceğim. Aynen aynen. Göreceksiniz lan. Ne oluyor lan? He, galiba yanlış oldu. Size söyleyeceğim lan. Bekleyin lan. Ha. Evet. Bir de size o kadar nazik davrandım. Ne yapacağız?